Değerli Genel Başkan Yardımcımız, değerli Genel Sekreterimiz, kıymetli şube başkanlarımız, kıymetli emek dostları, Türk-İş'e bağlı sendikaların değerli temsilcileri, siyasi partilerimizin, dernek ve odaların kıymetli başkanları, Erdemir'in, Ersem'in, Tatmetal'in, Gersen'in değerli delegeleri ve Yiğit Türk Metal üyeleri, genel kurulumuza katılarak bizlere şeref verdiniz. Hepinizi şahsım, şubem, sendikam adına saygıyla selamlıyorum. Sendikamız ve Karadeniz Ereğli Şubemiz başta Genel Başkanımızın ve Genel Merkez Yöneticilerimizin liderliğinde her geçen gün emek mücadelemizde büyümeye devam ediyor. Şubemize bağlı örgütlü olduğumuz üye işyerlerimize Çaycuma bölgesinde kurulu Elkap Kablo Fabrikası'nı da katarak gücümüze güç katmaya devam ediyoruz.
Türk Metal nerede? Biz oradayız. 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 Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal, Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal, Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, değerli katılımcılar, yine yakın zamanda Genel Başkanımızın talimatları ile Çaycuma bölgesinde şubemize bağlı bölge temsilciliğimizi de açtık. Gersan ve Elkap işyerlerindeki üyelerimize de daha hızlı ve etkin olarak ulaşmayı hedefleyerek bölgedeki örgütlenme faaliyetlerine hız verdik. Genel Başkanımızın talimatıyla 300 bin üye hedefine emin adımlarla ve kararlılıkla hep birlikte yürüyoruz. Genel kurulumuzu yaptığımız bu günlerde hem dünyayı hem de ülkemiz ekonomisini derinden sarsan savaşlar, depremler, seller ve beraberindeki ekonomik sıkıntılar özellikle biz emekçileri de derinden sarsmış, telafisi de kısa sürede mümkün olmayan yaralar açmış ve açmaya da devam etmektedir. Dünya çapında etkili olan ve hala etkisini kısmen hissettiren çok büyük kayıplar yaşadığımız bir pandemi sürecinin yaralarını sarmaya çabalarken ardından yine ülkemizde meydana gelen ve onlarca vilayetimizi etkileyen yüz binlerce insanımızı kaybettiğimiz ve daha fazla yaralımızın olduğu Deprem faciasıyla yeniden yüzleşmek durumunda kaldık. Millet olarak bu zor günlerde geçmişte de olduğu gibi dayanışma içerisinde olmayı bildik. Tabii ki bu yaşananların neticesi resmi verilere göre ticarette daralma, üretimde belirsizlik ve istihdamda azalma olarak kendisini gösterdi. Biz emek mücadelesi veren, ülke ekonomisine katkı sağlayan, üretimin mihenk taşı olan işçi kesimi bu süreçten en fazla zarar gören kesim olarak ön plana çıktı. Biz emekçiler olarak zaten alın teriyle geçinip yıllardır enflasyon ve hayat pahalılığıyla mücadele ediyoruz. Ama tüm bu olumsuz tabloya rağmen yine de umutsuz değiliz. Çünkü bizim sendikamız var. Çünkü bizim Türk Metalimiz var. Çünkü bizim genel başkanımız var. Pevrul Kavlağımız var. İyi ki de var. Allah başımızdan eksik etmesin.
Adam gibi adam, işte Pevrul Başkan. Adam gibi adam, işte Pevrul Başkan. Adam gibi adam, işte Pevrul Başkan. Pevrul Başkan nerede? Biz oradayız. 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 Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal. Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal. Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal.
Üyelerimize günün koşullarına rağmen rahat bir nefes aldırabilen büyük bir liderimiz, büyük bir başkanımız var. Sayın Genel Başkanımız, siz başımızda oldukça yiğit Türk metal emekçileri başta olmak üzere Türk işçi hareketinin de gözü asla arkada kalmayacaktır.
Pevrul Başkan nerede? Biz oradayız. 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 Adam gibi adam, işte Pevrul Başkan. Adam gibi adam, işte Pevrul Başkan. Adam gibi adam, işte Pevrul Başkan.
İşçinin önderi, Türk Metal'in lideri.
İşçinin önderi, Türk Metal'in lideri. İşçinin önderi, Türk Metal'in lideri. İşçinin önderi, Türk Metal'in lideri. Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal. Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal. Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal.
Değerli konuklar, Bizler Türk Metaller olarak bugüne gelinceye kadar neler yaşadığımızı, ne zorluklarla karşılaştığımızı, ne mücadeleler verdiğimizi iyi hatırlıyoruz. Ama unutmadığımız bir şey daha var, o da birlik ve beraberliğimizin kıymeti. Biz Genel Başkanımızın bize gösterdiği hedefe sormadan, sorgulamadan hep birlikte yürüdük. Çünkü biliyorduk ki o yolun sonu zaferdir. O yolun sonu zaferdir. Hiç yanılmadık. Genel Başkanımızın önderliğinde her yolun sonu zafere çıktık. Hep zafere ulaştık. Yine onun yanında el ele, kol kola hep birlikte yürüyeceğiz. Ve zafere ulaşacağız. Zafer bizim olacak. Zafer sendikasına inanan Türk Metal.
Emekçinin olacak.
Zafer sendikasına inanan Türk Metal olacak arkadaşlar. Değerli Genel Başkan Yardımcım, değerli kardeşlerim, bizler emekçiyiz. Bizler alın terimizden başka sermayemiz, sendikamızdan başka güvencemiz yok. Biz emeğimiz ve ekmeğimiz için mücadele ediyoruz. Ne istiyorsak çoluk çocuğumuz için, ailemiz için, geleceğimiz için istiyoruz. Bunun için de mücadele ediyoruz. O yüzden bizim sendikal mücadelemiz kutsaldır. Bu mücadeleye, bu çatıya, Türk Metal'e, Genel Başkanımıza sonuna kadar sahip çıkıyoruz. Onlar varsa korkumuz yoktur diyoruz. Ne mutlu bize, ne mutlu Türk Metalliyim diyene.
Türk Metal işçisi buz kıran gemisi.
Türk Metal işçisi buz kıran gemisi. Türk Metal işçisi buz kıran gemisi. Türk Metal işçisi buz kıran gemisi.
Bu işçi seninle gurur duyuyor.
Bu işçi seninle gurur duyuyor. Bu işçi seninle gurur duyuyor. Bu işçi seninle gurur duyuyor.
Zafer inanan emekçinin olacak.
Zafer inanan emekçinin olacak. Zafer inanan emekçinin olacak. Zafer inanan emekçinin olacak.
Erol Başkan nerede? Biz oradayız.
Erol Başkan nerede? Biz oradayız. Erol Başkan nerede? Biz oradayız. Erol Başkan nerede? Biz oradayız.
Değerli katılımcılar, Türk Metal Sendikası'nda görev istenmez, görev verilir. Bu düstur ile Genel Başkanımızın ve Genel Merkez yöneticilerimizin de desteğini alarak göreve geldiğimiz gün itibariyle temsil ettiğimiz üyelerimize layık olmaya çalıştık. Hiçbir arkadaşımızı ötekileştirmeden hizmet etmeye gayret gösterdik. Tüm üyelerimizi emek kardeşimiz olarak gördük. Onların istek ve haklı taleplerini en hızlı ve etkin biçimde çözme gayreti içerisinde olduk.
Özellikle Erdemir'de EYT'nin de çıkmasıyla yeni bir süreç başlamış oldu. Daha önceleri uygulanan ve emekliliğini hak etmiş Erdemir çalışanları üyelerimizde yüksek beklenti haline gelen takas uygulamasında kaldırılmasıyla bu süreci Genel Başkanımızın talimatı, Genel Merkez yöneticilerimizin de gayreti ve şirket yönetimiyle gerçekleştiren temaslar neticesinde toplu iş sözleşmemizin 64. maddesi gereğini bu arkadaşlarımızın içinde uygulama kararını almış bulunuyoruz. Bu durumun düzeltilmesine katkı sağlayan Erdemir yöneticilerine de sizlerin huzurunda teşekkür ederim. Erdemir'de çalışan ve emekliliği hak eden öncelikle üyelerimizin çocuklarından işe alım kriterlerine uyan evlatlarımızı en kısa süre içerisinde sisteme dahil etmek arzusu içerisindeyiz. Bu vesileyle görev yaptığım ekip arkadaşlarıma da özverili çalışmalarından dolayı tüm samimiyetimle teşekkür ediyorum. Siz üyelerimize de ve emek kardeşlerimize layık olabildiysek ne mutlu bizlere. Genel Başkanımız ve Genel Merkez yöneticilerimizin yanında durarak birlikte her engeli de aşabilecek güçlü olduğumuzu unutmayalım.
Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal. Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal. Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal. Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal.
Bu duygularımla hepinizi saygıyla selamlıyor. Genel kurulumuzun üyelerimize, sendikamıza ve bütün işçi sınıfına hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, kıymetli delegeler, elimde 22 delege arkadaşımız tarafından imzalanmış Genel Kurul Divanımızın kimlerden teşekkür edeceğine dair bir önerge var. Bunu sizlere okumak ve oylarınıza sunmak istiyorum. Türk Metal Sendikası Karadeniz Ereğli Şubesi 13. Olağan Genel Kurulu'na, Karadeniz Ereğli Şubemizin 13. Olağan Genel Kurulu'nu yönetmek üzere Genel Kurul Divan Heyeti'nin aşağıdaki isimler, aşağıda belirtilen kişilerden teşekkül etmesini arz ve talep ederiz. 14.10.2023. Saygılarımızla. Divan Başkanı Uysal Altundağ, Divan Başkan Yardımcısı Taliban Kıymaz, Divan Başkan Yardımcısı Olcay Meriç, Divan Katibi Mehmet Alper Eker.
Önergeyi verenler Altan Kalfa, Metin Çetin, Murat Çayır, Recep Özcan, Muhammed Suiçmez, Ümit Özyiğit, Samet Aksoy, Nazım Karaman, Tahir Demir, Serkan Yalpur, Davut Öztürk, Emrah Meral, Ahmet Yalçın, Uğur Aydeniz, Mehmet Alper Eker, Erol Otu, Hasan Kadir Türkoğlu, Barış Şahinler, Özkan Aykıç, Murat Bozkurt, Serdar Yalçın, Uğur Dandem. Şimdi divan için verilen bu önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen işaret buyursun. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.